Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yan yana görmeye çok mutlu olduğumuz başarılı oyuncularımızdan biri olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden özel kareleri, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevdiğimiz, sevilen rengarenk görüntüleriyle bizleri mutlu eden çiftimizin yeni ve muhteşem görüntülerini de sizlerle bölüşmek için büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Muhteşem çiftten muhteşem kareler, yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.